Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba.
Hoş geldiniz Nebahat Hanım. Sizi bir 5 dakika dinlendirelim. Ben bir doktor hanıma bakayım.
Tamam ama çok beklemem herhalde, değil mi?
Hayır, hayır. Merak etmeyin. Birazdan alacağız sizi. Buyurun lütfen. Ne oluyor? Kim bu böyle? Hüsnü Hanım, kapıya bakabilir misiniz?
Nebahat! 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 Nebahat nerede?
Pardon beyefendi, siz kimsiniz?
Ben eşiyim hanımefendi. Nebahat nerede?
Nebahat Hanım operasyon odasında.
Ne? Nebahat!
Beyefendi bir saniye.
İyi misiniz?
Nebahat! Nebahat! Nebahat!
Akif.
Ne yaptın? Yaptın mı? Aldırdın mı?
Biz sizi yalnız bırakalım.
Yapmadım da ne olur Nebahat'ı aldırmadım da.
Senin ne işin var burada?
Aile söyledi. Nebahat bak. Ben her şeyi biliyorum. Her şeyden haberim var. Aldırmadın değil mi?
Yapamadım. <laughs> Yapamadım, kıyamadım ona.
Ya tamam. Tamam bak benden nefret ediyorsun, kabul. Anlıyorum. Beni görmek dahi istemiyorsun. Tamam bunu da anlıyorum. Ama o benim de çocuğum Nebahat. Babası benim bu çocuğun ya.
Buraya oturana kadar ben bile bilmiyordum ki onu istediğimi. <laughs> Yapamadım.
İşte ben boşuna sarı fırtına demiyorum ki sana işte. Bir başladığın zaman yağıyorsun, gürlüyorsun. Önünde kalmıyor ki kimse.
Yapamadım Akif.
Yapamadın. Yapamadın. İyi ki yapamadın ama. İyi ki yapamadın. Allah'a şükürler olsun yapamadın be. Baba oluyorum. Ben Allah'ım duysun herkes. Açılsın jaluziler açılsın. Allah Allah baba oluyorum. Vallahi baba ben bir daha baba oluyorum ya. Baba oluyorum ulan. Baba oluyorum var mı? Allah baba oluyorum. Vallahi baba oluyorum. Ben baba oluyorum bitti. Baba duyun lan beni. Baba oluyorum ulan.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.